Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Drakensang Online oynuyorum arkadaşlar. İlk defa Oyun Delisi'nde bir MMORPG oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Rol yapma oyunu. Karakterimi şu an görüyorsunuz. Daha 15. seviyeyim. Henüz bir bineğim yok. Etrafta benim gibi online oyuncular var. Gerek PvE gerek de PvP yapacağım. Oyunda farklı yaratıkları keseceğim. Size göstereceğim oyunu biraz arkadaşlar. Oyun Türkçe, oynaması bedava. Hemen videonun açıklama kısmındaki aşağıdaki linki tıklayıp siz de indirebilirsiniz. Bayağı güzel hack and slash vuruş hissi yerinde ki birazdan göreceksiniz. Oynayan çok fazla Türk oyuncu var. Zaten MMO dünyasında gayet bilinen bir oyun. Türkçe olması da tabii cabası. Yani arkadaşlarınız yoksa bile buradan arkadaş edinip çok rahat bir şekilde başkalarıyla birlikte oynayabilirsiniz. Şimdi kralın huzuruna çıkalım, bir tane görev alalım. Kral Harold. Ne haber kral? İsmimiz Tamer Yeşildağ. Vay, tanıdı beni kral diyeceğim de ben söyledim tabii. <laughs> Kahramanlıklarımı duymuşlar, hiç kuşku yok. Ne de olsa cesaretiniz arenamızda ispat ettiniz. Arenaya da katıldım. PvP yapmıştım. Vay, Undermount aldım. Oyunun parası arkadaşlar. Oyunun paraları sol üstte gözüküyor. Şu anda şu kral şekli premium. Her girene 3 günlük bir premium veriliyor. Menülerden açmanız gerekiyor. Oyunun haritası şöyle göstereyim. Devasa arkadaşlar. Ben şu an şu bölgedeyim. Şu bölgeleri gezdim biraz, baktım. Değişik yaratıklar kestim ki birazdan size de kestiğim yaratıkları göstereceğim. Keseceğim ve bir tane PvP'ye katılıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Haritasını zaten şuradan da haritayı görüyorsunuz. Bu haritayı istersek kocaman da yapabiliyoruz. Oyunu gösterdikten sonra isterseniz yaratık kesmeye başlayalım. Şöyle dünyasından. Vay, adamın aslanı var be. Adam aslanla geziyor. Gergedan, ejderha. Ejderhalara karşı mücadele veriyoruz. Onu da söyleyeyim. Oo. Dostum çok kalabalıksınız. Bakın PvP açmışlar. Ben de birazdan açacağım. <laughs> İsterseniz adam kesmeye başlayalım. Evet, bir dungeon'a girdim şu anda. Ya gönül ister başkalarıyla birlikte girmek ki zaten MMO'ların en güzel tarafı muhabbettir. Alırım aklınızı. Ufak ufak gelmeye başladı yaratıklar. Muhabbettir arkadaşlar. Şöyle bir şunları da keselim. Benimki bu arada ırklar var arkadaşlar. 4 tane ırk var. Ben şu anda biraz tank, ejderha savaşçısı, siz deyin barbarla savaşıyorum. Şöyle bir buradan bir şey alalım. Şu malzemeden bana lazım. Malzeme. Haritada zaten soru işaretleri genelde toplamam gereken şeyleri gösteriyor. Mavi mavi görüyorsunuz. Onlardan biraz toplayayım. Şöyle de biraz yaratık keselim. Ya dünyası inanılmaz. Böyle başta girdiğimde korktum. <laughs> Açık ve net söyleyeyim. Böyle biraz şey ya, ne denir?
Lan. Karamsarlık var. Ya açıkçası bu dünyayı ben Diablo 3'te aramıştım. Ya bedava Diablo diyebiliriz ya. Ya ben MMO dünyasına uzak olduğum için şöyle bir benzetmeyi çok rahat yapacağım. Boşuna para vermeyin. Alın oynayın arkadaşlar. Vuruş hissi ise vuruş hissi. Ayt. Şu gremlinleri hiç sevmiyorum ya. Adam yaratıklar bildiğin sorun ya. Baksana küçücüklerde lan, ufak tefek boyu var, türlü türlü huyu var. Toplanıp toplanıp gelip saldırıyorlar bana ya. Yok böyle bir şey. Dur şurada bir tane daha var. Birazdan daha ağır abileri göreceğiz. Ben buraya girmiştim. Çekilin lan. Dağılın. Şöyle biraz onları daldıralım. Ya grafikler zaten güzel düşünmüşler. Bir online oyun için çok çok güzel. O karanlık hissiyatı alıyorsunuz. Aha, aha işte geldi tipler. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? Klavye kısa yollarını kullanıyorum. Aşağıda görüyorsunuz. Hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Sağ tarafta sağlığım, sol tarafta da büyü gücüm var. Al lan. Arkadaş kocaman boyunuz var da benimle aynı seviyedeler. Buraya ilk girdiğimde çok zorlanmıştım. Dağıtırım vallahi ya. Adamsınız, teke tek gelin lan. Vallahi <laughs> çekilin lan. Kaç kişi dalıyorsunuz oğlum? Vallahi bayağı tuş kombinasyonu yapıyorum. Almak için. Şu kırmızı şeyler sağlıklar. Bakın sağlık barımız burada. Hayat puanı. Büyü barımız da öfke olarak geçiyor. Öfkelendirmeyin beni karakterimi. Amanın şurada güzel bir abi var da buraya geçemiyoruz. Nasıl geçeceğim? Böyle geçeceğim. Bu da güzel. Lan! Ayıltırım lan sizi. Bayıltırım valla. Şu an biraz o kafalarında bir şey yanıp sönerken şöyle şunları alalım. Bir de karakterimin size şeylerini göstereyim. Kıyafetlerini. Giderek güçleniyorum. Seviyeleri vesaire her şey gözüküyor arkadaşlar. Şunlara bakalım ne çıkmış şansımıza. Evet bu zırh zannediyorum biraz daha iyi mi? 47 hayat puanı. Hadi şunu şöyle bir değiştirelim. Kıyafet olsun. Maviler genelde daha iyi ama. Şöyle bir şey atalım. Neredeydi o? Zaten varmış. Açmışız.
Bunu imhayı daha sonra PvP'de kullanırız. Bayağı bir şey var. Envanterimiz bu şekilde arkadaşlar. Karakterimiz bu. Birazdan size diğer ırkları da gösteririm. Evet arkadaşlar, size yetenek ağacını da göstereyim. Şöyle yetenekler var. Tecrübe, bilgi ve şöhret olarak farklı farklı yetenekler var. Karakterinizi istediğiniz şekilde geliştirebiliyorsunuz. Ben tecrübe olarak ilerlemeyi seçtim. Gördüğünüz gibi özel güçlerim bunlar. Bunlara puan kazandıkça, seviye atladıkça ekstradan yetenekler ekliyorum. İsterseniz bir de ırkları gösterdikten sonra savaşmaya devam edelim. Evet, şu anki karakterim bu. Oynadığım karakterim. Yeni karakter oluştur diyorum. Bir ejderha savaşçısı var ki benimki. Çember büyücüsü var. Ki kendisi büyücü. Zaten mage. Korucu var. Uzaktan saldırılarıyla okçu. Pek bir Legolas. Şöyle karakteri göstereyim. Gayet güzel. Ve buhar teknisyeni var. Cüce. Özelliklerini zaten sağda görüyorsunuz. Cinsiyetini, cilt rengini, saçını, sakalını vesaire kendinize göre oynayıp değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki ben barbarı aldım. Tankı aldım. Yakın dövüşü daha çok seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz neler seviyorsunuz. Ona göre tabii kendi karakterinizi oluşturacaksınızdır. İsterseniz savaşmaya devam edelim. Burada biraz zorlanabilirim. Örümcekler zehirliyorlar bayağı ya. Oğlum niye zehir atıyorsunuz? Allah Allah! Ne çok geliyorsunuz lan! Ah, yetenek. Şöyle bir şey yapalım. Şunu buraya sakladım. <laughs> Kutlama yapalım be. Ben geldim ulan! Oha. Lanet olasıca çamur. Lanet olsun dostum. Sizin gibi yaratıkları besleyene, yaşamasına imkan verene. Yalnız burada bayağı zorlanacağız. Sağlığım gitti. Şu bir sağlık atayım. Arkadaş oyunda hiç sağlık atmıyorum ben normalde de. Nereden girdim burayı bilmiyorum. Allah! Şu parçayı alalım bari. Daha güçlü düşmanlar. Allah! Ne oluyor? Lan ne çekiyorsunuz oğlum? <laughs> Bir şeyler çekiyor bunlar. Al. Vallahi ölebilirim ha. Al. Bunlar biraz bana ağır abi geldi. Şunları toplayayım da görev gereği. Görev gereği geldik tabii ki klasik olarak buraya.
Siz mi büyüksünüz ben mi be? Toplarım vallahi. Yolda bitmiyor ha. Git git bitmiyor. Daha çok yaratık geliyor ya. Buraya 2-3 kişi girmek lazım herhalde. Alın bakalım. Vallahi sağlık mağlık her şeyi basıyorum. Ah! Bütün öfkemi çıkardım. Neden öfke dediklerini anlıyorum şimdi. Allah yok böyle bir savaş ya. Ah! Oh! Baba! Zımba! Zımbalarım vallahi öyle. Kızdırmayın lan adamı. <laughs> Yürüyorum vallahi. Yaratıklara yürüyorum. Kaç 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 geliyorlar. Ne kaçacağım ulan? Erkek gibi öleceğim burada. Aa, tuşları eskittim. Klavyeyi eskittim be. Oh be. Ölmeden çıktık. Arkadaşlar bir gün daha ölmedim. <laughs> Son bölgemize mi giriyoruz? Öleceğim lan. Vallahi öleceğim lan. Kaç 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 son. Hadi sağlık biraz art. Art çocuğum. Öfkem de yok zaten. Öfke boşaldı. Bizimki sakinledi biraz <laughs> karakter. Son adamı mı kaldı lan sakinlemen? Ha, dönüyor. Yalnız dönünce sağlıkları da doluyor bunların. Aa, yapma. Aa. Dur şimdi yiyeceğiz onu. Bakalım ölüm kalım mücadelesi arkadaşlar. Son. Bu kadar mıydınız lan? Bu kadar mıydınız? Topunuzu keserim. Yani hepinize anlamında. Bahçemde oynadıkları için toplarını değil. <laughs> Evet, ölümün kol gezdiği diğer bir bölgedeyiz arkadaşlar.
Tabii ben keserim sizi. Ölüm ölü dinlemem. Dirilmiş ceset. İskelet savaşçı. Bayağı değişik tipler var. Kara gel bakalım, birlikte keselim. Selam, ne haber? Bu da bir okçu. Kendisi pek bir Legolas mı? Şöyle onu da görmüş olalım, hem birlikte takılalım. Evet, mücadele özümüzü aldık. Aa, küçük. Arkasında yaratığı da var. Kuşu da var. Wow, nasıl zıplamaydı öyle. Evet, farklı bir dungeon'a girdim. Oyunda çok dikkatli ilerleyin arkadaşlar. Sağda solda toplanacak çok fazla şey oluyor. Dur, şunları almadan gitmem. Vallahi ben iyi lootçuyumdur. Loot bizden sorulur kardeşim. Aa, kızdırmayın adamı, öfkelendirmeyin adamı. Ne çok okçu var ya. Keserim vallahi. Farklı farklı güçleri kullanıyorum ki bizim adam öfkeli iyi ya. Rahat rahat alıyor. Evet, son bölgeye doğru gidelim şurada. Burası küçük bir dungeon. Küçük bir mağara. Ölüm kol geziyor ama biz de keseriz. Bakalım buradaki ağır abi kimmiş? Sen misin? Sen misin buranın abisi? Alırım vallahi aklına. Tabii ne kadar zor düşman öldürürseniz hediyeniz de o kadar çok olacaktır. Şu an ben nitekim kısa kestim. Allah! Şimdi heyecan sardı. Az önceki basitten sonra şimdi alabilecek miyim acaba? Evet, bu oynuyor. Haritadaki yeşil benim. Oha, herif bayağı büyücü çıktı. Vay, uzaktan çekecek bana. Kaçma lan. Aa! Bayağı kaçak oynuyor ya. Aa! Çok az sağlığı kalmış. Benden 2 seviye yüksek ama olsun. Dur bakalım, arada mana falan basalım ya. Şu ne işe yarıyordu? Ne işe yaradığını <laughs> bilmediğim şeyi çektim. Ah, kaçırdım.
Kaçma kızım, kaçma, gel. Al be! Aldım! <laughs> Budur. Vallahi aldım ha. 1-1. Hadi bakalım. 2 yapan kazanır. 2 dakikalık süremiz var. <laughs> Çok heyecanlı. Yok yok, öyle uzaktan çekmek. Gel erkek sen. Heh, kaçmasını kullandı, güzel. Ah be. Gel buraya gel. Hadi be. Ah be. Herif büyüyle aldı ya. 2-1. Neyse, güzeldi. Güzel mücadeleydi. <laughs> PvP'ler inanılmaz eğlenceli. Hele bir de 3'e 3, 4'e 4 girince çok daha güzeldi. Şimdi size rahat rahat hemen hızlıca gösterebilmek için birebir girdim. Zaten arkadaşlar benim nickimden Tamer Yeşildağ'dan eklerseniz arkadaş olarak birlikte de PvP'lere gireriz diye düşünüyorum. <laughs> Güzeldi vallahi. Bu arada meydan kaynıyor. Ne yapıyorsunuz dostum ya? Koca koca yaratıklarla ejderhalara binmişler vallahi. Atı olan var, kaplanı olan var, arkasında kargası kuzgunu olan var. Millet coşmuş vallahi. Neyse ben de gelişeceğim. Bakın şöyle. <laughs> Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Gayet güzel. MMO dünyasında zaten dediğim gibi bilinen bir oyun. Bilmeyenlere göstermek istedim. Videonun açıklama kısmında linki var. Hemen indirebilirsiniz. Şimdilik düello, 3. düelloya girmeyeyim. Daha sonra gireriz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.